Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir DBD videosundayız. Canlı yayında geçen çok güzel bir maçı paylaşacağım sizlere. Birçoğunuz biliyor ama bilmeyenler de var. Akşam Twitch'te canlı yayınlarımız oluyor arkadaşlar. Hepinizi canlı yayınlarda bekliyorum. Şimdi oyuna geçmeden önce hemen, yani videoya geçmeden önce avantajlarımı, eklentilerimi ve ne yaptığımı kısaca anlatacağım. Umut Yiyen ve Ölümsüz kombosu yaptık. Tabii ki Hawkins Ulusal Laboratuvar kimlik kartı olmadan olmazdı. Çünkü burada biraz bazen totem güzel yerlerde oluştuğu için bulmaları zor oluyor. Ne işe yarıyor Umut Yiyen? Hemen kısaca hatırlayalım. İki nişanda, iki nişana kadar önemli değil aslında. Bir kurban asıyoruz. O kurbandan astığımız kişiden 24 metre uzakta olmamız gerekiyor bu avantajın çalışması için. Nişan topluyoruz. 3 nişanda kurbanları zayıf durum etkisi uyguluyor. Yani tek vuruşta yere düşürüyor. 5 nişan olduğu zaman, yani astıktan 5 kez kurbanı farklı kurbanları asacağız tabii. Kurtarıldıktan sonra arkadaşlar bütün kurbanları kendi ellerimizle öldürme yetisi kazanıyoruz. Çok güzel. Yani 3 nişandan sonra mecburen bu totemi aramak zorundalar. Yani her şeyi bırakmak zorundalar. Aksi takdirde direkt ölecekler çünkü. Totemden kaldıracağız. Bu totemin koruması için de ölümsüz koydum. Ölümsüz de direkt bir şekilde ilk iki tane Efsun totemimiz olacak ya. Umut Yiyen ve ölümsüz. İlk kırılan ilk totem ölümsüz olacak. Yani Umut Yiyen'i bile kırmış olsalar ölümsüzle yer değiştirecek yani. İlk ölümsüz yıkılacak, ardından kırılacak. Ardından Umut Yiyen bulabilirlerse. Diğer avantajımız dayanıklı. Palet sersemletmesi süresinde %50 düşüyorum. Bu boyutla bir alakası yok. Öylesine aldım. Güzel bir avantaj. Seviyorum. Diğer avantajımız da çanak çömlek patlaması. Birisini astıktan sonra bir ilerlemiş jeneratöre, ilerleyen jeneratöre vuruyorsunuz. Toplam ilerlemesinde %25'i derhal geriliyor. Bu da jeneratörün hayatını söndüren efsane bir avantaj biliyorsunuz. Eklentilerimizde en favori eklentilerim ikizlerde Victor'un hızını arttırıyor. Biraz arttıran. Bunun moru da var galiba ama sanırım kalmadı. Victor'un hızını arttırıyor. Victor'la hızlı bir şekilde koşacağız bebamızla. Diğer eklentisi de çullanmanın yükünü birikmesi için gereken süreyi biraz azaltıyor. Bunu da oyuncak kılıç eklentisi. Bunun da orta seviyede azaltan bir eklentisi var aslında ama o da kalmadığı için envanterimde, yani sürekli hep aynı eklentilerle kullandığım için o eklenti de kalmadı. Bu ikisi idare edeceğiz. Adak olarak da Hawkins Ulusal Laboratuvarı videonun başında söylediğim gibi totemlerimi koruyacak. Mori yapacağız yani. Tek atacağız. Gerçekten çok keyifli bir maç oldu. Söylediğim gibi akşam Twitch'te canlı yayınlarımız da oluyor. Muhakkak herkesi bekliyorum. Hemen videomuza geçelim. Abi salıyorsun enişteyi böyle. Hebele hübele hebele hübele. Tam da önümde yalnız ha. Aa takıldı takıldı takıldı. Batırdı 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 batırdı. Toteme gitme. Toteme gitme. Flash seviye falan mı geliyor acaba? Buradan uzaklaştırmam lazım bu arada, bunu biliyorsunuz değil mi? Şuraya götürmem gerekiyor ki totemi görmesin. Orada solumda biri var galiba.
Toteme dokunmayın lan. Hay abi ne zaman nişan alamadım seni, Allah kahretmesin ya. Lan bir nişan alsaydım bari. Nişan almadan şey yaptı ya. Burada mı saklanıyor? Aha. Dolaba girmiş, Allah seni kahretmesin. Bık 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 bık. Oo, hepsi orada, hepsi orada, hepsi orada. Aman Allah'ım, aman Allah'ım neler oluyor. Neyse paleti kıralım. Hebele öbele hebele öbele hebele. <laughs> Ya çok komik karakter ya. Birisi geçmiş buradan arkadaşlar bu arada. İzleri taze buralarda bir yerde. Dur bakalım. Küçük enişte yakalar. Küçük enişte yakalar. Dedim sana küçük enişte yakalar dedim sana. Sen hala burada mısın lan serseri? Çaldım çaldım. Totemi kırdılar seni Allah. Balansın var biliyorum. Balansı kullanamadın ama. Brahma öyle bir andır ki balansını kullanırsın ama can çekişiyor durumunda çalışır. Şuna uzaklaşayım da oğlum bir uzaklaşayım da nişan alayım da öyle kurtarın da. Ha şimdi kurtarabilirsin. Şimdi gönül rahatlığıyla kurtarabilirsin. Yasmin hoş geldin. Nam nam. <laughs> Nam nam nam. O nasıl ses lan? Lan totemi temizleyen mi var yoksa orada? Abi nereden geldiğini anlayamıyor ki. Kurayla ağzının üstüne vuruyoruz. Diğer totem de çok kötü yerde ama ya. Çok ortada bir yerde ama. Nerede patladı o bir dakika. Jeneratör mü patladı orada? Bir tanesi bitti bu arada. Aslında oraya çanak atmaya gidebilirdik biliyor musun?
Burada bir yerde olduğunu biliyorum. Burada değil. Hadi bulacağız bugün birisine. İnşallah. İnşallah bulacağız bugün birisine. Aha buldum. Oo hepsi. Aa oradaki jeneratörü yapıyorlar demek ki. Vay serseriler. Abi nerede ben kendi kendime tuzağa soktum ya. Şuradaki jeneratörü yapıyorlar. Burak'cığım teşekkür ederim. İkinci ayımız kutlu olsun. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Tekrar abone için. Birisi heal mı basıyor kendine? Vallahi şey cırt cırt ses duydum. Aa! Gördün mü ne oldu? Ne oldu orada? Anlayamadım. Yine görünmez bir duvara çarptık galiba. Bir şeyler oldu orada, anlayamadım. Aa, hem de Victor'un. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Bekle bekle. Sana geliyorum oraya, bekle. Vay terbiyesiz vay seni. Sen nane yemedin mi şimdi? Oksijen takıldık. Sen şimdi ağzını burnunu kırmadım mı ben orada? Şunu alsınlar, şunu tek atayım direkt. Aha üst gördüm gördüm. Oo. Aman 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 aman. Bu ölüyor muydu ya bu arada? Allah seni kahretmesin. Kıvrak vardı herhalde, dolu gitti. Geliyorum geliyorum, bekle. Bekle, ecelin geliyor, bekle. Bebeğime vurursun ha. Kim lan o bebeğime vuran? Şu sağda galiba biri. Victor'u salalım da şurada en azından hazır ola dursun abi, titrer en azından totemi görürse şey olur yani. Bize alarm verir yani. Şuradan karşımıza çıkar bence bunlar ya. Ne diyorsunuz? Bak şimdi geliyor. Birileri var burada.
Bekçi Victor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bekçiyi oraya dikmezsek totemimiz gidecek çünkü. Oraya bekçiyi koymam lazım. Lütfen Dead değil, güzel. Hala heal yapıyorlar. Bence bir 4 moru yaparız ya. Gibime geliyor da dur bakalım. Dur dur, bunlar yukarıda bir yerde büyük ihtimalle. Şurada durayım da en azından nişan için. Oraya gidersem nişan alamayacağım çünkü. Victor beklesin orada. Leon hoş geldin. Güzel. 5. nişanımızı da aldığımıza göre. O buraya doğru koşacak hissediyorum bak. Merhaba. Ağzının üstüne kürekle vururum. Hemen öldürelim. İlk morimizi yapalım. <laughs> Vur kafasına. Serserinin. Hemen Victor'u salacağım şimdi tekrar. Gücü dolsun be. Biraz zor bir yerde gibi ya sanki. Totem. Ne diyorsunuz? Biraz bulmaları zor gibi ama yine de tedbiri elden bırakmamak lazım. Nerede bu serseriler ya? Totemi arıyorlar da. Ama totemi bulmadan ben bulurum size, onu söyleyeyim yani. O totemi biraz... Çaldım çaldım. Düşür bakalım onu. <laughs> Totem mi arıyordun ha? Oğlum biz orayı bekçiyi boşuna koymadık, tamam mı? Serseri. Totem arayacaksın ha? Gel bakalım buraya. Ağzına bir tane kurekle vurayım da sana. Güzel. Daha henüz kimse yok totem yanında. Harika. Bunu bir kıralım. Diğerleri jam mi yapıyor acaba? Ne yapıyor? Dur bakalım biraz şöyle gezelim. Üst katta da olabilirler belki ama. Şu tarafa doğru gidelim bakalım be. Aha. <laughs> Abi Victor çok iyi. Senin ağzına ağzına vururum lan serseri. Neyse daha çok uzatmayacağım ya. Kimi önce bulursam ağzını burnunu kırdım şimdi senin. Gel bakayım buraya. Gel buraya. Demek ki bebemi tekmelersin ha serseri. Aa diğeri yukarıda mı lan? Bir dakika, yukarıda <laughs> birisini görüyorum yukarıda. <laughs> Dur dur dur. Bulduk bulduk. Bak bak bak, serseriye bak nasıl bekliyor. Aa ulan. Sen... Ulan hayır. Paleti kırdı.
Seni serseri seni. Seni serseri seni. Sen yukarıda bekliyorsun ha. <laughs> Son anda <laughs> gitti paleti kırdı ya. <laughs> Yapıştır oğlum, yapıştır. Al intikamını. <laughs> IMDb 9-9 oldu yemin ediyorum. <laughs> Ödüm patladı var ya, dedim paleti kırarken kaçtı kapaktan herhalde. Aklım çıktı ya. Yemin ediyorum. <laughs> Palet yerine ben de çok gerildim. GG. Bir tanesi kırmızıymış. Dört ayak üzerine. Tam böyle yere düştüğü anda dört ayak üzerine çalıştı büyük ihtimalle bunun. Neyse 4 mor arkadaşlar. Tertemiz. Devam edeceğiz. Uzun süredir de Victor'la oynamıyorduk arkadaşlar. Akşam üzeri yayınlarımız oluyor. DBD oynuyoruz genelde ama farklı oyunlarda oynayacağız. Yayınlara da katılmayı unutmayın. Ve daha fazla DBD içeriği için bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenme tuşuna basmayı da unutmayın. Başka DBD videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.